Adem kalk artık, ayı gibi kış uykusuna yattın, kalk.
Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Ne kış uykusu lan, manyak mısın sen?
Oğlum uyandı. Vallahi uyandı Adem, 3 yıldır komadasın oğlum ya.
Oğlum ne oldu? Ne? Ne 3 yıllık oldu?
3 yıldır.
Neredeyiz abi biz? Bir dakika. Oğlum neredeyim?
Oğlum.
Tövbe estağfurullah.
Allah'ım yarabbim, nereye geldim lan ben?
Tövbe tövbe. Burası neresi? Ne oluyor ben anlamadım. Bir anda şerif falan yazıyor. Oğlum eski zamanlarda şerif yok muydu arkadaşlar? Benim bildiğim kadarıyla eski zamanlarda şerif var çünkü.
Ya bir sussan anlatacağım.
Tamam sakinim sakin.
Bır bır bır. Ne konuşuyorsun oğlum?
Korkuyorum şu an. Korkuyorum. Stresliyim. Stres altındayım.
Çok fazla zombi var Adem burada. Zombi salgını başladı.
Zombi salgını mı başladı? Sen ciddi misin?
Evet.
Manyak mısın? Bir dakika. Bu trenle alaka? Bu trenle götürecekler mi bizi?
Yok oğlum, biz bu trenle kaçacağız.
Nasıl lan, böyle bir trenimiz vardı bizim?
Hayır oğlum, yolda buldum.
<laughs> O nasıl oluyor lan, manyak mısın? <laughs> Evet tamam.
<laughs> Aldım şu an.
Peki ne yapacağız şimdi Ahmet, bir bilgin vardır yani senin de bu treni bulduğuna göre.
Adem şu anda tek yapmamız gereken şey zombilerin ardından böyle bu trenle kaçmak.
Anladım da bu trenle nereye gideceğiz ki oğlum? İtalya'ya mı gideceğiz? Meksika'ya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz oğlum biz?
Yolun sonu nereyse oraya gideceğiz Adem. Hadi gel.
He anladım anladım da bir dakika, bizim şimdi eşya ihtiyacımız yok mu?
Bu arada evet var, o yüzden bu dükkanları yağmalayacağız ve bir şeyler satın alabiliriz. Şurada mağaza var.
Tamam da nasıl yağmalayacağız ki? Bir dakika bir dakika. Merhabalar. Hiç kimse yokmuş ki oğlum, zaten yağmalayabilirmişiz.
Oğlum.
O zaman mesela şundan bir tane bir alayım ya ben arkadaşlar. Hop aldım. Allahu Ekber, bir dakika bir dakika bir dakika, geri koy geri koy Ahmet, ne oldu lan?
Adem çalma çalma, koy yerine.
Tamam çalmayalım çalmayalım, korktum, çok korktum da o zaman parasıyla alacağız ya bunları. Bir bakayım kaç paraymış?
Adem.
100 dolar.
Burada dolar yazıyor. Bizde altın var.
Harbiden. Altınları satalım o zaman, şurada bir yerde ticaret merkezi yok mu? Aa bak ticaret, bakalım takas alanı varmış, tamam. Düşündüğümü, aa bir saniye. Ahmet bir şey fark ettim ben. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar, bu tren ve bu etraf ve yapılar Roblox'taki Dead Rails oyununa benziyor.
Evet.
Fark ettin mi Ahmet onu?
Oğlum zaten Dead Rails'teyiz.
Lan sen ciddi misin? Bir dakika o zaman buraya at bakalım para gelecek mi?
Evet.
Buraya atınca para gelecekse demek ki Dead Rails'teyiz cidden de.
Attım.
At bakalım, çubuk çubuk kalır bilmiyorum ki.
Hatta çubuk da attım.
Oha vallahi billahi geldi Ahmet, bir dakika ama çubuk gitmedi.
Oğlum oldu, çubuklar da kaldı ya.
Harbiden ver bakayım şöyle şimdi. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Gideceğiz ve şuradan eşya alacağız ama ilk önce silahçıdan bence bir silah almak daha mantıklı gözüküyor. Şöyle bakalım. Oo bak bunlar ucuz Ahmet. Bunu alabiliriz. 200 dolar, 500 dolarmış, bak bunu alamayız ya. O zaman arkadaşlar şu 100 dolarlıktan bir alalım ya.
Şunu alalım.
Aynen aynen. Şimdi şöyle bir bakalım. 100 dolar. Şu iki tane bu mermi kovanını alalım o zaman. Bir de silah da alalım. Şöyle atalım şöyle bunu. Çakıl çakıl ama çakıl çakıl çakıl. Oh vallahi billahi geldi Ahmet. Bir dakika bir bakayım. Oha oyuncak mı lan bu, bir dakika. Değil, yemin ederim değil. O zaman şöyle sandık bir alalım.
Sık bana.
Sıkayım şöyle bir, sıktım. Acıdı mı?
Ah oğlum.
<laughs> Oha oha, bu çok güçlü o zaman arkadaşlar.
O 4 kalbim kaldı.
Bu çok işimize yarar. Şöyle şunu da atalım. O zaman bir bakalım bundan da gelecek mi? Oh vallahi billahi arkadaşlar geldi. Tamamdır. O zaman sen onu al ve yavaştan gidebiliriz bence.
Oo.
Gidebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah pek bir sıkıntı yaşamayız ya. Hemen şöyle bir atla atla, atlayamadım. Tamamdır. Ahmet sen bir sür, ben de arkaya geçeyim ya bari, merak ettim arkayı.
Gireyim mi?
Allah şuraya bakın arkadaşlar. Vallahi billahi. Hop birader, 2 dakika durduruyorum videoyu, dinle beni bak. Görüyorum o kadar izliyorsun, eğleniyorsun ama like attığını göremiyorum maalesef ki. Şöyle bir bakayım gene like atmış mısın atmamış mısın? Hop.
Aha aha bak like atmamışsın. Ben ne diyeceksin şimdi bana? Bak bir daha uyarmam ha. Bir daha uyarmam. Hemen like at, abone ol, yorum yap. Başlatıyorum videoyu. Hadi iyi seyirler diliyorum size. Oynadığım Dead Rails oyununun aynısı ya. Bu ne ya? Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Şuna bakın, şu dumanlara bakın. Çok değişik ya. Oha o ses ne lan? Bir dakika bir dakika Ahmet dur dur dur. Şurada zombiler vardı. Şurada zombiler vardı.
Allah!
O ne lan? Bir dakika bir dakika zombiler geldi Ahmet, Ahmet zombiler geldi.
Adem!
Öldür lan şunları.
Zombiler geldi.
Geberin lan. Oha bir dakika, bunlara fazla vurmaya gerek yok da. Ahmet mermimiz hızlı bitmesin. Kılıcı falan var mı sende ya? Oo bu ne? Tövbe estağfurullah, bu nasıl zombi?
Var. Demir kılıcım var.
Tamamdır, teşekkürler Ahmet. Etrafta zombi var mı? Yok yok, süper, tamamdır. Yavaştan gidebiliriz o zaman. Sür bakalım. Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Aa bak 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 şunlara bak şuna.
Oo zombilere bak.
Dur yavaştan bir dur. Bunların şeyi lazım bize bak. Hop hop öl lan. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Hoppala. Hop bam. Dur lan.
Adem!
Aa! Asker geliyor.
Askerli zombi var. Aa!
Öldür.
Asker zombi.
Tamam onu da öldürelim. Tamamdır, öl be. Güzel.
Polis zombi.
Polis zombiyi de şöyle bir bam güm bam güm bam güm öldürdük. Süper. Bakalım şurada bir tane yapı var arkadaşlar. Bu yapıdan ooo, zombi var, zombi var, gene zombi var. Bir dakika şu zombiyi de bir keselim.
Ya başlayacağım ya.
Tamamdır. Harbiden bu nedir? Aha bu ne lan? İlaç var. İlaç var. Tamam Ahmet, bu ilaç çok işimize yarar bizim.
Lan mermi var.
Uy mermi. Aa Ahmet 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 Ahmet.
Lan bu ne? Mutant geldi.
Ahmet. Mutant geldi. Öldür lan şunu. Dur mermilerimizi buna harcayalım.
Aa.
Bunlara harcayalım. Arkadan.
Aa.
Sıkma sıkma ona.
Ortama gelmiş.
Kılıçla kılıçla.
Oh, oh Adem.
Bakalım başka bir şey yok. Tamam burası temizlendi.
Adem üstüme bak.
Bakayım. Oo Ahmet şekilsin ha. Şuna bakın arkadaşlar, askeri komando kıyafeti giymiş. Neyse şöyle bir hop deyip zıpla zıpla zıpla. Tamamdır, ben süreceğim bu sefer. İn lan in lan in. Geç arkaya.
Tamam lan.
Tamamdır. Bakalım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz üzere aşağıda bir tane bar var. Ve orada benzinimizin ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Şu an benzinimiz yarıda.
Hadi kaptan sür.
Şöyle bir sürmeye başlayalım tekrardan. Benzinimiz inşallah hızlı bir şekilde bitmez ya. Çok korkuyorum hızlı bir şekilde bitmesinden. Hızlı şöyle bir ilerleyelim de. Aha şurada bir yer var lan. O ne, duvar falan var arkadaşlar. Aa bak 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 aşağı bakın. Yavaş yavaş eriyor şu anda. Oo dur dur dur. Oha ne oluyor lan? Dur. Hayır. Dur bir dakika. Dur dur yavaş yavaş bir durduracağım. Vallahi çok hızlı gidiyor ya. Bu nedir arkadaşlar? Neyse şöyle bir inelim. Oha.
Lan Adem burada bir yer var da. Oha.
Çok fazla zombi var. Çok fazla zombi var. Bir dakika.
O Adem trene çıkmış zombiler.
Nasıl trene çıkmış? Oğlum bunlar ne?
Adem trene çıkıyorlar.
Trene çıkıyor. Vallahi billahi trene çıkıyor. Oğlum geber lan. Geberin lan. Bu sesler ne ya? Çok korkuyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ölün lan, geberin lan, geber. Tövbe estağfurullah, ne oldu? Aa! Çok korkutucular arkadaşlar. Şunları bir öldür Ahmet, öldür la öldür. Bu nedir lan?
Adem burada.
Ölme geberme, sensiz ben burada bir şey yapamam Ahmet, biliyorsun bunu.
Oo! Oğlum gebermeni isteyip de mi geberiyorum ben sanki?
Ya haklısın haklısın da. Baksana şunları, dur.
Lan.
Hemen mermi doldur. O Ahmet ona iyisin değil mi? İyisin iyisin. Şimdi şöyle bir inelim ve şuradan bam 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 diye kafasına sıkalım bir şunların. Güzel.
Adem yemeğim yok.
Yemeğin yok mu? Veririm ben size, benim yemeğim var, sıkıntı etme.
Arkanda oğlum, arkanda.
Aa!
Dur çok korktum, bir dakika, tamam sorun yok. Aa, burada da bir tane var.
Aa, elma çıktı.
Kafa var. Tamam öldürdüm. Güzel. Oh, çok korktum arkadaşlar var ya. Öleceğimi zannettim bir anda ama neyse ki kurtuldum. Şimdi oh, şu kafaya bakın lan, bir dakika. Öl lan geber. Hadi bakayım bakın. Bu size gelsin arkadaşlar. Bu arada bu videonun like hedefi sizden istediğim bayağıdır gelmeyen 3-5 bin like hedefi. Hadi bakayım. Adamsınız. İnşallah 5000 like atarsınız.
Adem.
Efendim.
Burada bir köy var.
Tam geleyim de 12 mermim kalmış. 12 mermi ne demek arkadaşlar? Bu nereye kadar yetsin arkadaşlar ya?
Gel gel.
Bakayım tamam.
Birisi kapıyı açtı.
Tamam güzel güzel. Harbiden birisi kapıyı açtı, dikkat edelim.
Birisi kapıyı açtı.
De harbiden ses kasında burada bir şey mi var lan?
Ses kastım bak.
Bir dakika şöyle bir bakalım arkadaşlar da. Aa bak buraya gelmeleri biraz zor gibi de.
Yeşil yatak.
Oo, hadi. Aa, al bakayım o yeşil yatağı, güzel güzel. Lan zombi geliyor, dur. Zombileri silahla sıkma bak. Silahla sıktığın sürece bizim mermimiz daha çok tükenecek.
1,5 kalbim var. Ne yapayım, öleyim mi?
Ya bilmiyorum ki, ölme de yani. Yakında gelse de silahla sıkma. Çok yakında geldiği zaman silahla pat pat sık, tamam mı?
Saman var, saman.
Tam samanı al da yemek falan yaparsın.
Tamam.
Al bakayım, ben de yemeklerimin yarısını atayım sana.
Çalışma masası da var köyde.
Çalışma masası mı var? Al al, çalışma masası bizim çok işimize yarar arkadaşlar.
Evet.
O yüzden onu her türlü al. Lan lan arkada geliyor. Arkada geliyor zombi. Lan geliyor. Kapıya gelecek. Tamam.
Oğlum ne stres yaptırdı sen de. Al şunu. Al al al.
Al bakayım yemeği. Al bakayım. Oo eyvallah.
Sen de şunu al.
Oha 4 tane zırh barı doldurdum. Mükemmel mükemmel. Neyse Ahmet yavaştan şöyle bir ilerleyelim tekrardan ya. Şu treni tekrar binelim. Arka kısmı biliyorum ben bir. Gel bakayım gel. Oh hoş geldin Ahmet, hoş geldin. Şimdi şöyle bir hızlı bir şekilde binelim.
Hoş buldum.
Ben bir şurayı binebilir miyim ya? Oh be. Ahmet benzin bitiyor mu? Bir de bir bakabilir misin? He? He.
Adem, benzin bitmesine çok az kalmış.
Hayır hayır hayır. Çürük etin var mı? Çürük et lazım bize. Acilen çürük et lazım. Var mı?
Yok.
Allah kahretsin arkadaşlar, acilen çürük et lazım bize ya. İnşallah burada bir yerde çürük et çıkar ya. Aha arkadaşlar şuraya bakın. Orası ne lan? Çelenklerle kapatılmış orası. Bir dakika Ahmet yanına doğru biraz bir hoppala geliyorum. Benzin bitti.
Durdurdum treni.
Benzin bitti.
Hayır, durdurdum.
Tam da yılan sesi geliyor. Oo yılanlara bak, bir tane kobra var bak bak.
Yılan sesi geliyor da Allah belanı versin, burada yılan varmış.
Iy, kaç kaç. Oo şu zombiye bak, kılıçlı zombi palavası var.
Gel buraya.
Geliyor geliyor geliyor. Ahmet Ahmet.
Ah, lan!
Dikkat et lan, mal mısın Ahmet ya? Tamam öldürdüm. Gel bakayım. Aha geber lan geber lan geber. Zombiymişsin. Neysin lan sen? Gel bakayım sen de geber şimdi. Güzel arkadaşlar. Etrafa da bir bak da Ahmet. Etraftan da zombi gelirse sıkıntı olmasın. Hop şunu da öldür. Tamamdır. Şimdi Ahmet şunları bir kıralım girelim. Tamamdır. Bakalım bunun içinde bir şey var mı? Şunu bir kırmamız lazım ilk öncelikle arkadaşlar. Bir bakalım. Oha ne?
Oh.
Ne? Ne?
Oo!
Ne?
Silaha bak.
Arkadaşlar şu silaha bakın. Normalde bunu 500 dolara alamazsınız. O kadar güçlü bir silah bu dedi be. Etrafta bir yerde zombi var mı öyle? Onun üstüne bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir harbiden F5'e bir basalım, bir bakalım etrafımızda zombi falan var mı?
Mutant olsa bile olur be.
Oo bakalım şurada bir yerde. Aa şurada var arkadaşlar zombi.
Aa bak.
Bir bakalım.
Sümükler var.
Hop öl lan, geber lan, geber geber geber.
La arkamızda mutant var Adem. Bak Aşağıda.
Tamamdır. Oh, tam mutant üstte deneyelim. Bam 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 bam.
Mutant üstüne şöyle atladım mı?
Ölmüyor, gebermiyor oğlum. Zar zor geberdi Ahmet, fark ettin mi onu?
Evet fark ettim.
Neyse şöyle boş eşyalarımızı atalım şimdi. Şuradan gelelim ve yakıtımızı atalım buraya. Tamamdır. Bu yakıt bir süre bizi idare edebilir arkadaşlar. Yakıt kaç dolmuş bir baksana Ahmet hemen.
Bayağı dolmuş.
Güzel güzel, yarıya geldiyse çok iyi çok iyi.
Yani yarıya kadar gelmiş.
Zaten yarıda falandı. Ondan sonra düşmüştü. Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şöyle bir hazırlanalım ve buraya bir bakalım Ahmet, benzin bitti mi? Hayır, benzin bitti deme. Benzin bitti deme. Hayır.
Hayır, çok az kalıyor.
Hayır. Hayır. Niye bu kadar hızlı bitti?
Ama var da.
Çürük et demek ki o kadar iyi bir seçenek değilmiş arkadaşlar. Dur bir dakika ya. Burada durduk maalesef. Neyse artık şöyle bir inelim, ne yapalım? Ahmet şöyle bir etrafa bakalım. Sen şu karşıya, hatta sen bu kısma bak, ben de şu kısma bakıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım şöyle bir bakalım. Aha, yerlerde değişik şeyler var arkadaşlar. Aha, burada bir şey. Yes, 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 sen ciddi misin? Ahmet inanılmaz şeyler buldum lan. Bir dakika şunu al.
Ne buldun lan?
Ne bulduğumu görmelisin var ya, ben söylemeyeceğim şimdi arkadaşlar, zaten video izleyenler görüyor. Anlarda ne olduğunu anladı zaten. Bu var ya inanılmaz bir şekilde işimize yarayacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gelelim, hop bunu da kırdık, tamamdır. Bak Ahmet elime.
Oğlum göster.
Aa, zombi var, zombi geliyor, zombi geliyor.
Oh!
Ayaksız zombi, tamamdır, öldürdüm. Şimdi şöyle bir gidelim ve bunu park edelim.
Çok iyi lan.
Hop tamam.
Burada
Tamamdır, şöyle inelim bir arkadaşlar ve ardından şu arkaya gidelim. Şu eşyalarımızı koyalım. Ahmet gel gel. Buradan nasıl çıkacağım ya, bana bir vur. İtekle itekle. Aa, dur.
Oğlum dur bekle.
Hadi hadi. Aferin. Eyvallah eyvallah.
Tut beni tut.
Allah razı olsun. Şöyle bir gelsen de dur yerine lan. Dur yerine. Ha, gel gel gel. Ah tamamdır. Tuttum seni.
Ah, tamam be.
Hadi bakalım şöyle şuralara bir koyalım. Üf, çok iyi çok iyi. Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Aslında mutlu olmamam gereken yerde mutluyum. Ne kadar garip bir his, anlatamam. Yani bu anlatılmaz yaşanır bir şey arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şuraları bir...
Ben uyuyacağım burada. Sen gidersin.
La uyuma la, bir dakika şöyle bir kenara koy da. Uyursan bu arada seni yerler ha bunlar, sana yemin ederim. Şimdi bunu nereye koyabiliriz? Son bir tane kaldı. Bunu da şuraya bence ekleyebiliriz, tam buraya.
Ver bana. Yatağımın yanına buraya.
Heh, olur olur, oraya ekleyelim. Hadi sen attın, hadi şöyle bir kıralım bunu. Hop kırdık arkadaşlar. <laughs> Ahmet şu anda resmi olarak 100 dolar zarardayız.
Buraya buraya.
Evet, resmi olarak 100 dolar zarardayız.
Niye resmi kelimesi kullandın?
Canım istedi. Canım isteyemez. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi şöyle bir gidelim ve trenimize binelim artık, gidelim ya. Ama bir dakika, her yeri araştırmadık ki be. Ay mal kafama. Şöyle bir etrafa tekrar bir bakalım son son. Bakalım bunu kıramıyoruz. Bunu da kıramıyoruz. Tamam. Bakalım. Aa bak aslında şunu alabilir. Vurma. Mal mı sen? Ya sonra bak bir de canımız çok, eşyamız yok.
Kır kır şunu kır.
Onu kırmamız uzun sürer. Üstünü kır bak. Üstünü kırarsak daha iyi olur.
Kırdım.
Dur dur, kırma kırma mal. He tamam kırmış ya. Özür dilerim.
Ya bak bak.
Sana mal dediğim şey özür dilerim canım arkadaşım.
Gel buraya gel gel. Gel topuğuna bir tane sıkacağım.
<laughs> Hayır. O, hayır manyak mısın sen? Dur. Dur Allah'ım yarabbim.
Lan sıkamıyorum sana.
Hehe mal. Hehehe. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Burada hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ne vuruyorsun lan, döverim ha. Bakalım burada ne var?
Ben baktım oğlum buralara.
Hiçbir şey yok burada da. Oh, bu şerifin yerine hiç bakmadık ha.
Oo, içerideki şeye bak. Oh.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Şaka şaka.
Ya al işte mal ya. Neyse şaka yapıyorum Ahmet, şaka yapıyorum. Şaka.
Zombi. Mutant.
Aa bu ne? Bu ne, sen nereye çıktın? Allah belası, Allah belası sen nesin lan?
Geber. Tamamdır, geberdi be. Şimdi şuradan bir defolup gidelim ya.
Adem gene trende doğdum.
Defolup gidelim şuradan. Özür dilerim bu arada, seni yanlışlıkla vurdum ya. Öyle Allah'ım yarabbim ya. Hadi bakalım binelim şuna. Tamamdır, biraz benzin de koyduk bu ve bunun sayesinde biraz daha yani ilerileyebiliriz arkadaşlar ve ardından yeni bir yer bulabilirsek inanılmaz iyi olur ya. İnşallah yeni bir yer bulamadan bu benzin bitmez. Çok korkuyorum. Baksanıza hıp hızlı bir şekilde bitiyor. En çok korktuğum şey şu an o ya. Aa bakın bakın, kaktüs falan ezdik de kaktüsün yorusu yok oldu be. Neyse şöyle bir ilerleyelim. Aa o ne lan, bir dakika. Kale gibi bir şey görüyorum orada. Şöyle bir ilerleyelim. Aa o ne lan, İleride bir köprü var. O ses ne? O ses de aa çok korkutucu sesler geliyor. Bir dakika Ahmet. Ahmet korkuyorum. <laughs> Neredesin?
Korkma.
Gel, korkuyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir ilerleyelim. Aa, tamamdır. Bu zombiler çok işimizi zorlaştıracak. Bunun farkındasın değil mi Ahmet? Bunun farkında olduğunu düşünerek bunları bir öldürelim de.
Evet maalesef.
Bir bakalım içeride acaba bir şey var mı ya? İnşallah bir şey vardır da. Yani boşuna gelmiş olmayız ya da bunların eşyalarını alırız. Bir baksana içinden çürket falan çıktı mı? Çıktı mı?
Çıktı Adem çıktı.
Çıkıyor mu? Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi.
Çıkıyor.
Öldür şunları. Hop tamamdır. Bir bakalım arkadaşlar şu içindekileri de at bakayım çürüketleri.
Al.
Oh tamamdır.
Al.
Güzel güzel. 15 tane çıkmış. Bunlarla beraber neler neler yapmayız be. Bakalım burada var mı? Burada bir tane çürüket var. Mükemmel. Şöyle bir ilerleyelim ve tekrar trenimize binelim. Ahmet sen sür lan bu sefer. Ben süremeyeceğim, yatacağım. Bu sefer ben keyif süreceğim arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle bir uyuyalım biz bir yavaştan. Aa, oh, ben rahatım vallahi billahi. Ben yani Ahmet sürerken ne yapayım efendim?
Adem. B.
Ahmet bir dakika ama bir dakika, bu 15 tanesine koymam lazım da oğlum hala zombi var ya. Hızlı bir şekilde şuradan tamamdır girdim. Şunların hepsini bir atalım. Ne kadar doldu benzin?
Koy koy.
Ne kadar doldu? He? Bir bak.
Efendim?
Ne kadar doldu benzin? Diyor ya oğlum, mal sen duyuyor beni.
Bakayım bakayım.
Bak.
Oo gayet güzel dolmuş.
Tamam mükemmel. Şöyle ben de korktum lan, zombi var burada da. Ahmet sür. Sür kaptan. Hadi ben de şöyle bir önden kendimin bir fotoğrafını alayım be.
Hadi süreyim bari.
Üf be arkadaşlar, ne kadar yakışıklıyım ben ya, değil mi?
Adem burada toplar var lan.
Bu ne lan? Bunlar ne garip şeyler lan. Neyse boş ver Ahmet, boş ver. Tövbe tövbe. Sür sür. Allah'ım yarabbim, bunlar ne?
Bunları alıp koysak trene.
Harbiden aslında benzin niyetine olabilir lan. Bir denesek mi?
Lan ne benzini?
Ne?
Bunları kendimizi korumak için kullanabiliriz.
Ama bizim top mermimiz yok ki mal.
Buluruz.
Top mermisi harbiden bulunabilir ya. Top mermisi bulsak olabilir de bilmiyorum Ahmet ya. Yani topumuz olsa neyse de ne ya, alalım ya. Hadi senin hattını alalım şunları da. Allah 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 Allah.
Ya alma ya, çok uzun sürüyor.
Baltamız yok ya. Harbiden çok uzun sürüyor. Şuna bir bin gidelim ya.
Hadi gidelim.
Hatta ben süreceğim. Dur ben süreceğim. Ben süreceğim. Dur lan. Allah'ım yapayım.
Almam seni bak.
Arka bin. Arka bin. Bin arkaya. Hadi kış kış.
Ya burada duracağım.
Kış kış yallah kış kış. Hayır. Tamam hadi burada dur ya. Tamam ya. Allah'ım yarabbim. Bu arada benzin bayağı var ha gene. Harbiden benzin şu an yiyor herhalde. Şu alta baktığınız üzere arkadaşlar, çünkü benzin artı yüksek bir şey oluyor da. O sağdaki kişi kim lan? Bir dakika. Morlu birisi vardı orada. Ahmet Ahmet Ahmet, birisini gördüm. Yemin ederim birisini gördüm. Bir dakika.
Bir dakika, kimsiniz?
Kimsin? Kimsin sen? Aa bak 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 burada.
Lan ne oluyor?
Lan kaldır elleri, kaldır elleri.
Lan
Eller
Kaldır lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
havaya, donlar aşağı. Dur lan.
Kaldır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur.
Kaldır lan.
Dur burada. Şimdi Yusuf.
Kaldıramam abi elimi.
Kimsin?
La dans etmeye bak.
Oğlum.
Dur dur Yusuf. Dur zombi falan gelmesin de kapalım kapıyı.
Oğlum bak indir o silahları lan.
Tamam indir Ahmet, indir indir. Sakin ol da.
Oo oğlum.
İyi misin Yusuf?
Sence iyi miyim?
Yani böyle minicik bir evde yaşadığına göre evet kötüsün. Bundan sonra bizdesin. Gel gidiyoruz. Ne oldu anlat, sen de anlat.
Oh be.
Ne oldu, ne yaşandı burada? Virüs nasıl çıktı?
Ya yürü yürü, trene çıkalım, orada konuşalım Allah için.
Tam trene çıkalım. Ahmet sen sürsene. Oha kaç tane zombi var.
Zombiler!
Ben bu zombilerle hiç uğraşamam.
Zombiler geliyor.
Gel arkaya bin Ahmet. Ahmet demişim, Yusuf arkaya bin. Sen bana bir anlat. Sen daha iyi bilirsin ya.
Bekle.
Ahmet çünkü beni de yeni uyandırdı. Oo Ahmet yardım edelim. Dur bir dakika.
Ahmet hızlı.
Öldür lan şunu, öldür öldür öldür.
Oğlum lan.
Hop tamamdır, süper süper. Ahmet arkaya binme, öne bin, öne bin de sür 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 şu arabayı ya. Allah Allah.
Lan demediniz ki sür.
Araba demişim, tırı. Ha dedim ya, tır dedim, gele bak tren tren ya. Ben ne kadar değişik bir çocuğum.
Oğlum!
Ne?
Aa, zombi vurdu.
Sakin ol sakin ol, hiçbir şey olmadı. Yusuf anlat şimdi bana da. Dur bir dakika, burası neresi lan? Gene bir yer var. Bir dakika dur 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 dur. Gene bir yer var. Allah'ım yarabbim.
Dur.
Durduralım burada ya abi.
Burada ne var ki ama? Bir dakika şöyle bir bakalım. Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, gel gidelim.
Evet.
Boşuna dur.
Harbiden ya beni bir dövsenize ya. Yok almayacak böyle, ben akıllanmayacağım ya. Neyse hadi hadi gel. Yusuf şimdi anlat bana lütfen, anlat detaylarına kadar.
Adem bak şimdi. Bundan 3 yıl önce, tamam mı?
Heh.
Hatta 2 yıl önce, ne 3'ü?
Evet.
2 yıl önce ben sabah uyandığımda hava full sapsarıydı, tamam mı? Her yer sarıydı.
Evet.
Hava da böyle yani nasıl diyeyim, yerler falan full topraktır. Niye böyle kum oldu bilmiyorum. Abi bak uyudum. Dedim herhalde akşam oluyor. Ben akşama kadar uyumuşum dedim. Sonra sabah bir kalktığımda hava böyleydi yine ve zombiler falan vardı etrafta. Ben de hemen alta girdim.
Harbiden havada bayağıdır değişmiyor arkadaşlar, fark ettiyseniz videonun başına gidin bakın, şu zamandan beriye hiçbir şekilde değişmedi bu hava, ben çözemedim ya, neyse pek kafaya takmayacağım, şu anda rahatız neyse ki hava bakımından. Gelin beyler inelim şurada da. Beyler şimdi kaç paramız var? 200 dolarımız daha var. Bu 200 dolarla beraberinde bir şeyler alabiliriz ama ne alabiliriz diye şöyle bir silahçıyı falan bir gezelim, bir bakalım neler varmış. Bu ne lan, hiçbir şey yok. Ana hiçbir şey yok lan.
Bomboş oğlum burası.
Harbiden arkadaşlar bomboş.
Hiçbir şey yok.
Bir dakika. Aa kömür var, bir dakika kömür alalım bak. Şöyle bir iki tane kömür alalım mı? Bak Ahmet onu geri yerine koy la, geri yerine koy. O şey görüntü.
Tamam tamam.
Bakalım 200 dolara TNT var. 10 oo, yok yok yok. Şundan iki tane aldım o zaman ya.
Adem mermim çok az.
Abi yapacak bir şey yok Ahmet.
Bir mermim var.
Benim de mermim çok az. Yapacak bir şey yok, ben anlayabiliyorum.
Mermini bana ver yoksa seni öldürürüm.
Ha öyle mi kardeş? Öyle mi kardeş? Sen kim oldu?
Tabanca mermileri bana ver. Full.
Tamam vereceğim, yarısını bana sana vereceğim.
Keskin nişancı sende kalsın.
Bana da lazım çünkü. Hadi bakalım şunu bir gelsin artık ya. Aa vallahi gelmiş arkadaşlar. Bakın iki tane artık kömürümüz var. Bu kömürlerle beraberinde de gideceğiz ve tüm yakıtı dolduracağız ve inşallah dolara çok umut ediyorum da. Bakalım şöyle bir evlerin içinde insan var mı? Bakın hiç insan da göremiyorum. Görebildiniz mi beyler siz? Ben göremedim de.
Yok ya, neredeyse o.
Göremedim.
O ne lan? Bir dakika zombi olarak bir çıkar çıkar size çıkar size.
Lan!
Kalk lan ya. Kalk lan, zombi değil bu.
Sarı kafa.
Kalk lan.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kalk lan altın elma.
Kimsin lan sen?
Ne?
Altın elma. Altın kafa.
Ben altın kafamı ben Peker.
Kimsin lan sen? Sen Peker misin? Peker. Seni bir yerden hatırlıyor gibiyim de. Neyse pek sorgulamayacağım. Tamam bizimlesin. Bundan sonra burada insan olduğunu görmek çok etti bize.
Değil mi?
Artık bizimlesin, 4 kişiyiz, tamam mıdır?
Tamam tamam 100 yıldır uyuyorum galiba ya.
Tamamdır, güzel güzel güzel. Gel bakalım biz de şimdi şöyle bir bakalım. Şu evde birisi var mı? Bu evde de kimse yok maalesef ki ya. Maalesef maalesef kimse yok da. Ahmet sürme lan. Şimdi şöyle bir çıkalım üstte de. Ahmet bir dakika ya. Şu kömürleri koyalım da ardından gitmeye başlayalım. Yoksa olmaz ya. Çok az kömürümüz var.
Hadi benzinimiz çok var.
Harbiden ben gene de koydum da. Gel bakalım Peker, gel bakalım.
Hadi bey binin.
Ya Ezce Peker Ezce dur dur.
Aa!
Kafası sıkıştı. İyi misin Peker?
Ah, acıdı acıdı.
İyi misin? Dur.
Ah, ayağım acıyor.
Dur!
Öldün mü?
Ah!
Mal! Allah'ım ya Rabbim ya. İn in gel, çık çık, zıplayarak çık şuraya. Zıpla.
Hadi.
Dur.
Zıplanmıyor, zıplanmıyor.
Heh, çıkarttım sonunda. Bas bas gaza, bas gaza.
Oh be.
Tamamdır, iyi misin? Sen ne hatırlıyorsun bu zamandan beri? Ne hatırlıyorsun ya? Bir hatırladığın bir şey var mı?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Biri gelip kafama vurdu. Daha sonrasını hatırlamıyorum.
Kim vurdu senin kafana ya?
Orada bayılmışım.
Ahmet, benim kafamda birisi vurmuş muydu?
Beyler.
Aa! Aa! Vur şuna! Vur!
Aa!
Aa!
Bura.
Lan bu ne?
Silahım yok, silahım yok.
Geber! Aa! Dur.
Silahım yok. Yumruk atıyorum.
Öl lan, geber. Geber, gidin lan.
Beyler direkt oradan kaçtım.
Gidin. Tamam, çok iyi yaptın.
Kaçtım.
Bu ne?
Lan ne oluyor?
Git. Geber.
Lan ölüyor.
Tövbe. Git. Tamam, öldü. Oh, oh, çok kötü.
Beyler vallahi giderim buradan.
Çok korktum. Çok korktum. Yemin ederim çok korktum. Ahmet bas bas git. Dur dur, tamam, burada dinlenebiliriz. Burada dinlenebiliriz.
Burada hiçbir yer yok ki burada hiç yok.
Dur bakalım, eşya vardır belki. Yusuf bir göz atsana. Ben de şu zombiyi bir kağıtla öldüreyim ya.
Yok. Hiçbir şey yok.
Bakayım.
Abi zombiler var burada.
Aa, zombi.
Lan hayır.
Lan beyler gelin gidelim.
Kılıcım silahım yok.
Gidek gidek, binin binin binin.
Kurtarın beni.
Peker'i kurtar. Ay Yusuf gel sen de Yusuf.
Heh, geldi.
Gel Yusuf.
Yusuf almayalım.
Ya Yusuf almayalım diyor bir de.
Arkadaşlar silahınız var mı?
Benim silahım var da sana veremem maalesef ki. Mermisi az var çünkü. Hadi sür. Çok korkuyorum arkadaşlar şu anda. İçimizden birisi öldüğü anda çünkü biz o kadar zayıflarız. Var ya, hem mental olarak hem de güç olarak o kadar zayıflarız. Yani 4 kişiden 3 kişiye düşmek aşırı kötü olur bizim için. O kadar büyüdük. O ne oluyor lan? Kafanızı yiyin.
Beyler kafayı eğin.
Kafayı yiyin. Kafayı yiyin.
Ah!
Lan Peker kaldı.
Aa ne oğlum?
Hayır.
Ya ey dedik
Peker düştü.
Düştü.
kafayı ey ya.
Aa, başım dönüyor.
İyi misin? Hayır Ahmet dur lan dur.
Beni bırakmayın.
Lan hayır, bayıldı bayıldı ya, bayıldı.
Lan. Lan zombiler.
Beyler
Ölüyor.
Zombiler gidiyor.
zombiler geldi.
Durun lan. Lan dursanıza. Oğlum dursanıza, ne
Öldü. Hayır.
Öldü.
yapıyorsunuz?
Hayır. Ahmet mal mısın sen, mal mısın?
Beyler gitmem gerek.
Ahmet.
Oğlum adam öldü, adam öldü.
Gitmem gerekiyordu beyler, zaten ölecekti.
Adam öldü. Allah'ım ya Rabbim.
O gidiyorsa ben de gidiyorum.
Hayır Ahmet, hayır Yusuf, Yusuf dur şurada.
Ya nereye gidiyorsun sen ya?
Yerinde dur, yerinde dur. Tutacağım seni böyle böyle tutacağım seni. Dur dur, sakin ol, tamam mı?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Adam
Gidelim mi beyler?
Gelin şurada beyler.
boşuna öldü.
Çok kötü beyler ya. Vallahi ağlayacağım arkadaşlar ya, bu ne ya? Tam diyordum, tam ağzımdan şu kelime çıktı. 3 kişi olduğumuz anda çok kötü olur kelimesi çıktığı anda kafasını vurdu ve trenden düştü. Kafasını vurması en büyük sebep zaten Ahmet. Keşke daha önce söyleseydin kafanı ey kelimesini ya. Başka bir yere bakıyordu çünkü.
Oğlum dedim ben, dedim o dinlemedi. Kendi bilir.
Başka bir yere bakıyordu. Neyse artık bir bakalım şöyle etrafta bir şeyler var mı, zombi falan. Zombi buldum, gördüğüm anda direkt buradan defolup gideceğim. Yok ya, yok yok arkadaşlar. Yok yok, kimse yok.
Beyler burada kapı var.
Ne kapısı lan?
Lan biri var.
Ya o kim lan, bir dakika.
İçeride biri var lan, kimsin lan?
Oğlum ne oluyor ya?
Kimsin lan sen?
Bu kim lan?
Kimsin sen? Kimsin? Necisin? Neysin?
Ben Niko'yum. Niko. Niko. Niko.
Niko musun sen? Bir dakika.
Niko kim oğlum?
Çık lan dışarı, çık lan, bak bu düğme koymuşsun, iyi akıllık etmişsin. Zombiler elleyemiyor çünkü düğmeleri.
Aa,
Aferin sana. Çık lan buradan. Çık çık çık. Şimdi anlat bakayım kimsin sen? Anlat anlat. Hadi sene.
dediğim gibi ya dur bir saniye. Ben Niko'yum. Babamın burada fırını vardı. Ben babamla birlikte çalışıyordum. Sonra babam bir anda kayboldu. Ben de uykuya daldım.
He, <laughs> Ahmet sen ne yapıyorsun ya Allah aşkına? Neyse sen fırın falan dedin de.
Ya Ahmet Allah belanı.
Tamam artık bizdensin, gel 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 artık bizdensin. Vallahi gördüğümüz
Gel bir sarılayım, gel gel.
Teşekkür ederim.
her insanı alacağız arkadaşlar. Çünkü insanlığı biz kurtaracağız, tamam mı? Bu insanlığın kurtarıcısı biz olacağız. Hadi bakayım. Bize şanslı değil. Çok delirdim şu anda arkadaşlar. Bağırasım geldi bir anda. Özür dilerim.
Adem sen delirmişsin.
Tamam.
Adem şizofren misin, ne bağırıyorsun ya?
Sakin sakin.
Ya sen ne diyorsun ya ben sana? Neyse şaka maka.
Adem'e her şeyi alıyorsun.
Şaka maka, şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok stresliyim. O yüzden böyle tepkiler veriyorum. Hadi bakalım. Ahmet benzin bitiyor mu? Benzin ne durumda? He?
Biraz az kaldı, bir yerde durmamız lazım bizim.
Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam, sorun yok. Bu nasıl bu kadar hızlı bir şekilde bitti ya? Bak bak bak, zombiler geliyor da. Geberin lan, ne oldu lan? Ha, gelemiyorsunuz değil mi? Neyse neyse.
Ne oldu mu? Bak geriye götüreceğiz sizi ama bak bak.
Gelin beyler gelin.
Hayır hayır, dur dur bir dakika. Şunları bir
Zombilerin yanına götüreyim mi sizi?
Vallahi tekere sıkarım.
öldürelim la.
Vallahi bütün her şeye sıkarım, götürme.
Bunları nasıl öldüreceğiz lan? Bir dakika, gelin lan buraya. Oh öldü lan. Bir dakika, taret sıktı.
Oha.
Şurada bir tane daha var, bakalım taret sıkacak mı?
Evet.
Kafa var orada arkadaşlar. Bir bakalım. O sıktı, yemin ederim sıktı. Bu ne oğlum? Çok iyi çok iyi.
Oo.
Lan Niko sen kimsin nesin ya, ben çözemedim seni hala da, neyse ya fazla sorgulamayacağım. Ahmet şuradan bir yerden bir git de bir kömür al ya, al şunları kömür al.
Burada hiçbir şey yok ya.
Al şunları kömür al. Al bakayım.
Ver.
Tamam. Şimdi direkt gitmemiz lazım. O kömürleri al ve direkt şuradan defolup gidelim lütfen. Çok yani kalbim dayanmıyor artık yani çok kötü ya. Yusuf iyisin değil mi? Isırılmadın. İyisin değil mi? İyi misin?
Adem.
Efendim.
Adem ben ısırıldım.
Nasıl? Nasıl?
Adem öldüreyim mi?
Adem ilaç verin bana lütfen.
Adem.
Al şu ilacı al.
Oğlum sen kimsin lan?
Dur bir dakika lan. Al ilacı al ilacı al. Tamam iç onu iç onu.
Çıktım bir dakika dur.
Tamam iyi misin şu an?
Aa, aa,
Tamam yat sen biraz, yat sen. Şöyle bir gel hatta. Ben seni şöyle bir üste çıkartayım. Yap çık şöyle. Tamam in bakayım in bakayım. Yat şöyle sen şuraya yat, tamam tamam.
aa.
İyisin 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 iyisin. Tamam Ahmet ben sürüyorum. Gidebiliriz artık. Hadi bakalım şöyle yavaştan artık gitmeye başlayalım. Burada yapacak bir şey yok çünkü.
Adem.
Efendim.
Yusuf dönüşmeye başlarsa direkt sıkacağım.
Yok ilacı verdim ona, sıkıntı yok. Bir de şu kömürleri koydun mu sen? Kömür aldın hani. Kömürleri koy.
Evet.
Kömürleri koy.
Koyacağım.
Heh, koy. Hadi bakalım. Şu an benim de çok fena başım dönüyor arkadaşlar. Şimdi zombi ısırdı mı ısırmadı mı pek hatırlayamıyorum.
Attım.
Hafızam ne oldu bilmiyorum.
Koydum.
Neyse neyse. Hadi bakalım. Aha, tamamdır. Bir anda arttı arkadaşlar. Hız limiti demek ki benzin geldi anlamına geliyor. Ahmet sıkıştı. Ahmet iyi misin? Ahmet eğil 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 eğil. Dur iyi misin Ahmet? Ahmet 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 Ahmet. Dur. Bir dakika şöyle biraz bir hareket edeyim. Tamam çık oradan çık oradan. Bak aralık açtım. Hayır. Ahmet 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 dur dur dur. Çık şuradan çık şuradan.
Adem git git git.
Al bakayım. Al. Tamam.
Oh, oh.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Oh rahat ol, güzel gidelim şimdi. Çok korktum bir anda ya, öldün diye Ahmet. Neyse burası neresi lan?
Adem şu sağda bir yer var. Durayım mı?
Harbiden durabilirsin durabilirsin. Burası neresi ya? <gasps> Zombilere bak. Zombilere bak. Ben bunları nasıl öldüreceğimi biliyorum bu arada arkadaşlar. Ben bunları nasıl öldüreceğimi biliyorum. Şöyle gelecekler ve hop mesela buraya geldiler ya. Çok hızlı bak. Çok hızlı bak. Geber lan geber. Biraz hızlılarmış da hallettik arkadaşlar. Sorun yok. Aa bot çıktı vallahi billahi bot. Bu bot işimize yarar da. Çok güçsüz bir botmuş ha. Tamamdır. Şöyle şunları da Al bakayım bu kılıcı. Niko.
Yusuf iyi değil he.
Teşekkürler.
Hala orada.
Oha, bu kadar kömür buradan çıktı lan. Bir dakika, buradan bu kadar kömür çıktı Ahmet. Tamamdır, bu kömürler bizim baya baya işimize yarar da.
Adem bak ne buldum.
He?
Pala. Pala buldum.
Dur, oha oha, ne vuruyorsun bana? Bir dakika. Bunları şöyle atsak, şöyle bir atalım hepsini. He?
Oğlum doldu lan.
Bir dakika, dur bir dur bir dur bir. Lan fazla dolmadı. Doldu da yani o kadar fazla dolmadı ki. Bir dakika arkadaşlar, sahte kömür sanırım bunlar. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de güçsüz kömürüm vermişler. Hızlı biterse demek ki güçsüz kömür demektir. Evet arkadaşlar, maalesef maalesef. Bir dakika, nasıl yapacağız biz bunu? Harbiden nasıl yapacağız? Neyse artık yapacak bir şey yok. İlerleyelim yani, ne yapalım ya. Benzinimiz bitecek evet ama dayanabiliriz bence. Sizce arkadaşlar bize güveniyorsanız yorumlara yazın. İnşallah dayanabiliriz. Bu serüvenin sonuna bir düzgünce mutlu sonuna bir gelelim arkadaşlar. Kimse ölmeden 4 kişi gelelim bu serüvenin sonuna. Buraya gelmeyeceğim bu arada. Ben buraya gelerek kendimi, hayatımı riske atmak istemiyorum. Orası neresi lan? Bir dakika. Orası neresi? Oha, bir dakika, orada bayağı şey var arkadaşlar. Duyuyorsunuz lan beni Niko, Yusuf, geliyoruz.
Duyuyorum duyuyorum.
İnanılmaz yere geliyoruz.
Duyuyorum duyuyorum. Ah.
Çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Şöyle şurayı bir bekleyelim biraz da buraya gelelim ve Şerif'in yeri falan burada da var arkadaşlar. Beyler hadi gidelim. Hızlı bir şekilde gidelim ve buradan bereketli bir şekilde ayrılalım.
O kap Adem dur.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Kapının önünde deli gibi polis var.
Hadi.
Polis diyorum, polis zombi.
Bir dakika, sıkma sıkma sıkma. Şu an boş ver. Şu anda kılıçla vur sen Niko. Şimdi gel bakalım. Şöyle bir atlayacağız.
Dur dur vuracağım ben.
Bir dakika ya.
Ah, tamam atladım. Gel gelin beyler, gelin böyle atlayın. Hop, helal olsun.
Hop.
Şimdi ilk öncelikle hastane kısmına bakmak istiyorum.
Bir dakika beyler vuracağım. Bir dakika.
Aa!
Lan lan Yusuf'a vurdum.
Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. İyiyim.
İyisin değil mi? İyisin iyisin iyisin. Yusuf gel. Yusuf.
İyiyim iyiyim.
Yusuf.
Şey, dur bekle.
Gel hızlı.
Tamam bekle bekle.
Aha bir dakika lan, burada neler var?
Adem bir dakika. Dur.
Bandaj var, bandaj var. Tamam, ilaç var. Bandaj var gene. Bir de para var.
Oğlum buradaki evde ne var?
500 para var. Çok iyi çok iyi çok iyi arkadaşlar. 500 para var lan. Tamamdır.
Beyler ben şuradaki eve giriyorum bir dakika.
Tamam gir bakalım.
Şöyle gireyim. Lan bu ne? Lan bu ne? Dur. Ay saldırmayın saldırmayın saldırmayın. Dur dur dur, gelme gelme. Gelme. Hayır hayır.
Bir dakika, Yusuf var, Yusuf var beyler. Hayır, Allah kahretsin Yusuf.
Aa, beyler.
Yusuf'u var yok. Lan Yusuf.
Aa, aa,
Dur.
Yusuf.
aa.
Hayır.
Lan.
Kendinize bakın.
Hayır Yusuf iyi misin? Dur, bandajım var, bandajım var, al bandaj bandaj bandaj. Yusuf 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 Yusuf, duyuyor musun Yusuf?
Yusuf.
Yusuf bandaj sarsam ya.
Hayır hayır.
Yusuf hayır.
Beyler buradan çıkıp gitmemiz lazım daha çok zombi gelmeden.
Harbiden daha çok zombi gelmeden çıkmamız lazım. 500 dolarımız var. İleride bir yerde eğer ki kömür satan bir yer bulursak oradan direkt kömürlerimizi alalım ve buradan yani bu dünyadan bir defolup gidelim ya lütfen.
Yapacak bir şey yok.
Kaç dakika oldu? Yarım saat oldu. Yarım saattir hiçbir yani bir nokta göremedik. Bir noktaya erişemedik. Vallahi yok olmamız lazım.
Adem daha çok bir yerlerde durursak daha çok kayıp verebiliriz.
Burada acilen yok olmamız lazım. Evet, daha çok kayıp verebiliriz. 3 kişiye düştük. Vallahi bile 3 kişi düştük. 5 kişi olabilirdik bak. 5 kişi olabilirdik arkadaşlar. Ama maalesef ki <laughs> Peker öldü ilk önce. İlk önce Peker öldü. Sonra da Yusuf. Yusuf öldü sonra da. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım ya. İlerleyelim.
Adem şu Niko'yu da atsak mı?
Yani Niko ne alaka oğlum, Niko bak ne alaka şimdi atmak Ahmet, mal mısın sen ya adam yani yapma. Salak salak konuşma bak, salak salak konuşma lütfen.
Şaka şaka şaka.
Allah'ım ya Rabbim ya. İç şu ilacı içeyim bari.
Evet geldik.
Şöyle bir ye. Tamam. Şurada bir dur. Tamam dur. Al şunları, ben hiç gitmek için halim yok ya valla. Git git al kömür falan ne varsa ne alacaksan. Hadi. Ahmet hadi sür artık, gittin aldın mı?
Adem.
Hadi hadi hadi.
Koydum koydum.
Of hadi ya gidelim şuradan ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim, Yusuf nasıl ölebiliyorsun ya? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık ne yapalım? Bu serüvene 2 kişi başladık. 4 kişi olduk. 3 kişiye düştük. Ve tekrar 4 kişi olduk. Ve şimdi ne oldu? 3 kişi tekrar kaldık. Yani kader neymiş?
Hani matematiğim yok ya.
Kader neymiş? 3 kişi olmamızı istiyormuş. Yani 3 kişiden fazla olamıyormuşuz. Ne yapalım ya?
Ne alaka?
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Biz koruyamadık. Aile biz koruyamadık arkadaşlar. Neyse bu yolun sonuna bir gidelim. Ondan sonra bir videoyu başlatalım. Hadi bakalım ne yapalım ya. Aa o ne lan? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, kayıtta mıyım? Vallahi kayıttayım. <gasps> Burası neresi? Lan Niko, Niko, Ahmet, Niko. Burası neresi lan?
Lan bir yere yaz. Beyler çok hızlıyım.
Aa dur yavaşla yavaşla yavaşla.
Hadi.
Yavaşla. Çarpacağız oğlum.
Aa!
Dur. Dur tamam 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 tamam, çok korktum ya.
Durdum.
Çok korktum. İnsanlar var. Vallahi billahi insanlar var. Kurtulduk kurtulduk.
Aa!
Aa kurtulduk, yemin ederim kurtulduk.
Yes, kurtulduk.
Ama evet Peker'le Ahmet, pardon Peker'le Ahmet'le alakalı, tövbe tövbe Ahmet ölmedi. Peker'le Yusuf içimizde yaşıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ve bitirdik be. Bitirdik, sonuna kadar ulaştık, sonuna ulaştık. Geldik. Çok iyiydi. Çok zorlandık. Bu yollar çok zordu ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atarsanız beni aşırı motive etmiş olursunuz. Aynı şekilde Ahmet'i de aşırı motive etmiş olursunuz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.